Seydişehir Ketenli kasabasında doğdum. Evvel Çalmanta derlerdi, şimdi Ketenli kasabası oldu. Babamı ben görmedim, 1,5 yaşında kalmış. Annem büyüttü beni, bir de ağabeyim rahmetli vardı. Onunla annem büyüttü beni. Benim küçüklüğümde kar çok yağardı. Komşuların şöyle duvarı birbirine çatıldı. Ortaya yere attın mı karı yığılırdı dam. Oraya nevdüren yaparlardı. Oradan annem ile bir komşu dedi ki, mektep açılmış, çocuklar oraya yollayalım dediler. Ayaklarımızda da işte iyi kötü bir ayakkabıları filan. Gittik oraya biraz. Oraya vardığımızda orada az mı okuduk, çok mu okuduk onu pek hatırlayamayacağım, unuttum gayrı. Çocuklar namazlıklarını bellesinler dedi. 3 kız çocuğu da onlar da vardı. Bir de ben. Bir de başka yerden geldi. Biz 5 kız çocuğunu hocamız okuttu. Bir de benim ağabeyimin çocuğu vardı yanımda, onu da götürdüm ben. Bizi okuttu orada, namazlığımız orada belli. Ama ondan sonra nadak duruldu bilmem. Her yanı kapandı gayrı. Her yanı kapandı gayrı. Ondan sonra açıldı azıcık büyüdüğümde. Devam etti o zaman namazlığımı hoca da kabir cennet olsun, yattığı yerler nur olsun. Alıştırdı bizi. 32 farz alıştırdı. Namazımızı, abdestimizi tarif etti, alıştırdı. Ondan nur içinde yatsın. Annem beni böyle eğitti.
Öyle kayı soba moba yoktu. Şurada bir ocaklığımız vardı, onu yakarlardı. 20 komşuda beşinde zoba anca vardı, beşinde. O zobalı evlere yakın komşuların çocuklar hep biri girdik. Kar çok olurdu. Oradan ayakkabı yok. Ondan sonra öyle bir giyecek mi yiyecek yok. Ondan sonra biri girdik o çocuklarla. Orada o zobayı yakardık. Onun başına biri girdik. Herkesin evi yakın olan komşulara. Ondan sonra herkes dağılır giderdi. İşte öyle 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 vakit geçti. Öküzler vardı. Öküzleri çifte koşardık. Saban kurdurduk bir. Bir ok olurdu, bir de ökçe derlerdi. Ona saban, bir de ucuna demir takarlardı. Oradan ben annemle giderdim her yere. Abim rahmetli annemle giderdik. Öküzleri koşarlardı. Ondan sonra keçilerin kılından kırkardık, evbe dokurlardı. Öküzlerin başına torba dokurlardı. Saman takarlardı dinlendirdiğimiz. Ondan sonra oraya vardık mı öküzleri koşardık. Annem bir rahmetli koşardı öküzleri. Şöyle büyükçe bir evlek keserdi. Şuradan öküzlerle şöyle bir gider gelirdi. Şöyle dolan dolan bir de şurada. Şurayı tohumlardı. Bu sağ omuzuna evbe dirdik. Evbeye arkasına katardı açık dene. Önüne katardı açık dene. Saçardı o kestiği yere yani çizdiği yere saçardı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şu gelen misafirlerimin nasibi. Şu kurtların, kuşların nasibi. Şu çocuklarımın nasibi Allah'ım derdi. Saçardı gay. Allah'ım benden ekmek senden de bizim rızkımızı vermek derdi. Öyle duyardım annemden ben. Öyle duyardım. Baba görmediğimden annemden öyle duyardım. Evvel usul şeyi vardı hani görüşmesi hani ana baba rızası vardı. Öyle şimdiki gibi kendi bulup da kendi şey etmezdi. Ayağını dış atamazdın ki büyüklerin şeyinden. Bir namus vardı, edep vardı bir çocuklarda. Ondan sonra öyle birdenbire ben şunu alacağım, ben şunu varacağım yoktu. Anne baba ne derse, ne keserse orada kalırdı. Ağabeyim rahmetli verdi, annemle ağabey. Tabii ben hiç konuşamazdım.
Oradan verdiler işte 3 sene nişanlı durduk. 3 seneden sonra evlendik. Bura geldik. Bir kız çocuğum vardı kucağımda 3 aylık. Bura geldik. Bura geldik bir ovanın yüzüne. 15 lira para var. 15 lira. Şimdiki gibi böyle şey yok. O zaman oğlan evinden de pek bir şey olmazdı. Yokluk vardı. Kız evinden de bir şey olmazdı. Ondan geldik buraya. Şurada bir deseli bir adam varmış. Ev yapmış oraya. Çatısını bile çattırmış. Suvası yok yalnız. O toprağı düzledik. Onun içine oturduk. 2 ay oturduk orada. 2 ay oturduk. 2 aydan sonra bir kerpiç kestik. Bu çalışmaya giderdi tam merama. Yayak sahip falan yoktu. Ben bu gelese kadar çamuru hazırlardım. Ondan sonra geldikten sonra kalıp bulduk geldik birinden. Kerpiç kestik. Kerpiçleri yığdık, epeyce kerpiç oldu. İki usta tuttuk. O kerpiçleri bir ev yaptırdık şu bu salon gibi bir ev. Şu yana bir oda ettik. Şurada iki kayıtımızı koyduk. Orada öyle oldu. Bu merama çalışmaya giderdi. Allah razı olsun, nur içinde yatsınlar. Ne bileyim ben köyümüzde tezek yakmasını bilmezdik, tezek mezek bilmezdik. Ben gayesim burada ayıp değilmiş, ben de utanırdım. Bana dedi ki şurada bir komşu var. Kızım dedi, bak hele. İki şey ayıp adama dedi. Bak dedi, sen utanıyorsun ya dedi. İki şey ayıp adama dedi. Bir hırsızlık, bir de kötü yol ayıp dedi. Tamam mı dedi. Bir şey ayıp değil bizim. Hepimiz burada tezek yakarız dedi. Gel de dedi sana bir göstereyim ben ocaklarımı dedi. Şura ortaya bir büyük ocak yapmışlar. Yanı başına bir ufak yapmışlar. Şunun yanı başına bir ufak. Baktım bir, ben de gayet cesaretlendim, o beni cesaretlendirdi ya. Hem tezek topladım, 2 sene o tezekle geçindik. Bir de tanke zoba aldık. 2 sene geçindik. 2 seneden sonra bu bir yerden, ben bir yerden dedim. Çağırdılardı komşular. Allah razı olsun o Konyalıydı onlar hep ama. Çağırlar, gel kızım bizden çekinme derler. Bizim iki kardeş iki kardeştelerdi. Büyük kardeşi tarlaya bakardı. Küçük kardeş de o ineklere, o süde yoğurda idare ettirirdi. Bizden çekinme gel derlerdi. Çocuklar yollarlardı. Giderdim, işlerini görüverdim. Hem ekmeğimi verirlerdi, hem 2,5 lira para verirlerdi. 2,5 liraya bu çalıştı, 2,5 liraya ben çalıştım. Ama bunun haberi yok benim çalıştığımda. Haber yok. Gitme derdi bana. Onlar da yalvarıyordu, gel.
Hem geliverirken de elime yiyeceğimi katarlardı. Nur içinde yatsınlar. Böyle böyle olduk geldik. Sonra Allah her şey bir tatar araba aldık. Oradan bir at tulumbası aldık. Borcula, hep borcula gayet. At tulumbasını şöyle etrafını doldurduk şöyle. Ondan sonra iki ok çaktık. O iki okun arasına atı koşardık. Ondan sonra bir kuyu kazdırdık gayı, kuyu kazdık bir gayı. O at bir demir boru saldık onun içine. Bir demir boru. Demir borunun içinde bir zincir saldık şöyle bileğim gibi kalın. Tapalar vardı ama yarım metredeydi tapalar. Ama bir metredeydi. At kıvrak dolanırsa su çok çıkardı. Az dolanırsa az çıkardı. Öyle öyle 2 sene 3 sene öyle öyle idare ettirdik. Gece kalkardık, arabaya olan zebzeleri toplardık. Biz ikimiz giderdik saat 4'te, işte 3.30'da. Orayı yıkardık. Kasalar oraya dirdik. Ben at geri alır gelirdim. Gelirdim, o atı doyurdum. Oradan koşardım. Bir mandalın başına sekidirdim, bir atın yanına sekidirdim. Bir mandalın başına. Ama az bir yere ekerdik ama Allah bir verirdi, bir verirdi. Balcanlar falan böyle. Oradan tomatalar dersen bir kökenden bir helke toplardık. Bir kökenden bir helke toplardık. Öyle. Az bir şey ekerdik, Allah doldura koydu. Öyle öyle. Sonra sonra büyüttük iş gayrı. Bir yayla arabalar çıktı, bir yayla araba aldık. Yaptırdık. 800 liraya. Önkü gibi aklım veriyor. O 800 liraya 2 sene uğraştık, ödedik. O taksit taksit ödedik adam. İllerin çardaklarından fıskı çeker gelirdik. O at arabasıyla. Tarlaya dökerdik. O atla tarlayı sürerdik. Mandal yapardık. İçini bir düzlerdik. Ondan sonra o gübreyi içine tezkireyle çekerdik. Onu bir karıştırırdık. 2-3 gün durudu, şu yanına bir suluk yapardık. 2-3 gün durudu, bir daha karıştırırdık. Ondan sonra içinin erzağını dikerdik. Domatesini, biberini, balcanını.
Sonra bir adam işçi aramış. Konyalıydı o. Balıkçının İsmail derlerdi. Nur içinde yatsın. Bir günlüğüne götürdü. 10 gün çalıştı bu orada. 10 gün çalıştı. O bize dedi ki, geldi bir baktı şeye, at dolabına. Ben dedi size bir motor alıvereyim mi dedi. Biz dedik neyle alalım, bizim bir şeyimiz yok. Neyle alalım? Ben size kefil olacağım. Bir motor alıvereceğim. Siz çalışkansınız dedi, ödersiniz dedi. Allah razı olsun, kabiri cennet olsun, öldü ya. O bize bir motor aldı geldi, kuyuya kuru verdi. O dünyalar bizim oldu. Dünyalar bizim oldu. Zebze az daha çoğalttık. Sebzeyi az daha çoğalttık. Öyle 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 Allah verdi gitti. 6 tane evladım vardı. Biri vefat etti, Allah emrine gitti o. Ondan sonra bir Elif'im vardı, bir Fatma'm vardı, bir Hanife'm var, bir Mehmet'im var. 4 çocuğum var. 2 de bunlar var. Hüseyin'imin yadigarı bunlar. 5, 6. Bir de bu da Mehmet'imin oğlu var. Onlar torunum bunlar ama bunlar da benim evladım. Bunlar da oğlum. Okula yolladık. Ayaklarında koca koca lastiklerle. Ellerinde çantalarıyla. Kitaplarını şeydi, çimento kağıdı bulursak onunla kaplarlardı çocuklar. Öyle yolladık. Şimdiki bir kaplığı bir ayrı, giyeceği bir ayrı şeyi yok. Şimdi çocuklar, Mehmet'in çocukları bakarlardı. Babam bu lastiklerle nasıl okula gitti derler. Şimdiki gibi değil hay yavrum dedim. O zaman herkes zengini de aynı o lastikle giderdi, fukaresi de.
Ben Mehmet Kavalbacak, Dürdane Kavalbacak'ın oğluyum. En son oğlu, en son numara diyeyim yani. Altı çocuğundan en son numarayım. Ama 56'da gelmiş babam buraya. 56'da burada ne olacak? Hayat, sosyal hayat bitik. İş yok, elinde mesleği yok. Babam böyle işte yani gelmiş de burada. Tabii İş hayatı yok, meslek hayatı yok. Yapacağı bir iş var, ya tarlada çalışmak ya da gidip bir ameliyat yapıp ekmeğini, rızkını evine getirmek. Sağ olsun dayım bu oturduğumuz evin olduğu yeri dayım anneme miras olarak, o zaman miras, kızın mirası, oğlanın mirası. Miras olarak vermiş burayı babama. Böyle işte yaşamışlar yani. Çocukluğumuz işte abi yokluk vardı o zamanlarda. Bizim çocukluğumuz zamanı gerçekten yokluğa vardı yani. Zor yani, çocuğa bakmak da zordu, evlat olmak da zordu. Anne babanın fedakarlık yapması gerekiyordu, yapıyordu yani evlatlarına karşı. Öyle bir oyuncaklarımız olmazdı abi bizim. Oyuncak diye bir şey görmezdik. Ama ne yapalım? Elimizde bir çalı, çelik çomak oynardık. Top bulabilirsek top oynardık. Bulmak mümkün değil de yani olan kişiler böyle imkan olup da alan kişiler böyle arkadaşlar arasında varsa getirdik. Kendi aramızda top oynardık. Çelik çomak oynardık çocukluğumuzda. Yani okul hayatımız başladığında okulumuza giderdik. Böyle annemiz babamız götürmezdi bizi zamanında yani. Bizi bir komşunun büyüğünün arkasına takarlardı. Onlarla beraber gider gelirdik biz okulumuza yani. Okul hayatımız böyle geçti. Tabii babam gibi uğraştı yani. Bizi okutmaya uğraştı ama biz okuyamadık. Elhamdülillah. Bizim ekmeğimizi önümüze getirdi. Biz bunlardan daha ne isteriz? Sağlık ve sıhhatlerini isteriz ve her zaman da bunlar istedik yani. Annem ve babamdan.
Büyük kızım işte burada çalıştık beraber tarlada. Onu işte gelin etti, o gitti. Öteki de aynı tarlada çalıştık. Okutamadım ben çocuklarımı, okutamadım. Mehmet açık uğraştım, o da okumadı. Okumadı. Sonra çocuk oğlum da öldükten sonra gayrı tabii Mehmet de bir tane gidemedi. Kalp vardı çocuğumda işte, doktora moktora gittik. Kalp kapağı yani olmadı, ameliyat olamadı işte, gitti. Bunlar küçük küçük kaldılar. Dünya başıma yıkıldı o zaman. Dünya başıma yıkıldı. Ne yerin dedim, ne giyerin, ne bu dünyanı da yaşarın dedim. Ana bir baktı mıydı? Bunlar gelen giden baş sağlığına gelenler eline iki kuruş verdiler. Bunlar da şımarı verdiler. Şurada bakkal vardı. Bakkala gidi verdi bu. Bir de kızımın oğlu vardı, büyük kızımın oğlu ikisi. Ha dedim, gel dedim ben kendi kendime. Aklını başına toparla dedim ben. Aklını başına toparla. Bu çocuklara sahip ol. Annelerine sahip ol.
Aklın başına tut. Hem o acıyı acıdım, bunların yanında ağlamadım, Mehmet'imin yanında. Kız çocuğu vardı evde, onun yanında, gelinin yanında ağlamadım. Bunları sapıttırdım, sapıttırdım. Hem ağladım, hem daha fazla çalıştım. Bunları kimseye muhtaç etmedim. Kimseye muhtaç etmedim. Amcaları da cennet mekanı olsun, sahip oldu bunlara. Hem amcalık yaptı, hem babalık yaptı.
Abimi sene 92'de ben 9. ayın 11'inde askerden geldikten sonra 12. ayın 11'inde abimizi kaybettik biz. Anne baba yıkıldı zaten abi. Abimin kaybından sonra anne baba ister istemez bir evladı canı ciğeri gidiyor ya. Can ciğer demek o onlar için çok zor. Benim için zor oldu zaten de onlar için de zordu abi. Ama zaman geçtikçe bu işe alışmak zorunda kalıyorsun. Niye? Arkada kalanlara bir lokma ekmek getirmen gerekiyor abi. Ha, babamızın işte o anda bir geliri yok, çiftçilik. Bizim de gelirimiz yok, meslek yok, ne yapacağız derken babamızın mesleğine biz el attık. İster istemez. Babamgilin tarlasında, annemin ve babamın tarlasında ekmeğimizi bir şekilde almaya gayret ettik. Fedakarlık yapmaya gayret ettik. Yani bunları geride kalan kişileri ayakta tutmak için çaba göstermek zorundaydık. Çaba gösterdik abi. Annem, babam, ben, eşim, elini öper bir kızımız, bir oğlumuz var. O işte yengem var yanımızda, abimin eşi. Böyle bir aile olarak kalıyoruz. Yeğenlerime de Allah nasip etti. Bir ev yaptırıverdik. Babaları başladı. Biz bitiriverdik. Oraya onlar da yerleştirdik. Böyle geçiniyoruz abi. Bu evde hayatımız sürüyor. Tabii yeğenlerle gene ayrı değiliz. Yeme içme gene bir arada olur. Kalabalık bir ortam devam ediyoruz yani. Bu mutluluğu hiçbir yerde bulamazsın yani. Bu güzel bir yaşantı tarzıdır. Ailenin kalabalık olması gerçekten güzel bir yaşantıdır yani.
Ben Ali Kavalbacak. 1987'de doğdum Konya Karatay'da. Babaannem olur Dürdane Kavalbacak. Onun torunuyum. Onun rahmetli olan oğlunun oğluyum. Babaannem bizi fazla salmazdı dışarılara. Tarlada oyun oynardık. Arkadaşların yanına giderdik. Okula başlayınca tabii. Bille oynardık. İşte o gün zaman oyun şartları neyse onunla. Evden dışarı salmazdı yani. Dedem çok çalışkandır.
Hiç durmaz iş çalışır, hiç şey yapmaz yani. Neşelidir. Takılırız birbirimize. Dede torun gibi değil, arkadaş gibi takılıyoruz. Babaannem de öyledir. O dualıdır ağzı. O her zaman dua eder bize. Baba sevgisi görmeyince onlarla dedeme şeyim yani, yanığım yani.
Rahmetli Hüseyin Kavalbacan oğluyum ben. Babaannemin oğlu rahmetli oldu. 92'de. Ben de olduktan sonra iki yıl sonra rahmetli olmuş. Babaannem, dedem bakardı bize yani. Salmazlardı yani. Sağa sola göndermezlerdi öyle. Oyun oynamaya giderdik. Maç oynamaya giderdik. 5-10 dakika oynardık gelirdik. Bakarlardı yani. Gözlerimiz üzerimizdeydi yani. Dedemle ben 55 yılında köyden gelmişler. Zor, eskiden zormuş yani. Ondan sonra dedemgile babamgile çalışa çalışa yani burada ev yokmuş yani öyle bir iki tane sayılır ev varmış. O zaman dedemgil çalışa çalışa burada eke eke suyun altında ağaçları büyütmüşler, kavakları. Ondan sonra gece 3'te kalkarlarmış. Çalışmaya giderlermiş. Belli bir zamandan sonra tarla almışlar. Çalışa çalışa bir mevkiye gelmişler yani zor günler geçirmişler.
Ya Rabbi dedim. Biz Cenab-ı Allah dedim, Peygamber Efendimiz ziyaret etmiş, ben onun ayağının tozu olamam. O dedim kaç tane evladını kaybetmiş, o nasıl dayandı dedim. Onun sabrından bana sabır ver Allah'ım dedim. Onun sabrından sabır ver. O peygamberimizin yolundan gitmeyi nasip eyle. Bütün İslam alemi dedim. Dua ederim. Allah dualarımızı kabul etsin, çocuklarımızı haram lokmalar ellerini sundurmasın. Bütün İslam alemine halal kazançlar nasip etsin. Cenab-ı Mevlam, kurban olduğum Allah'ım nasıl yar ettiyse bizleri öyle yargısın. Dünyada ahirette iyilerle komşu etsin. İyilerden ayırmasın. Muhtacı derse kendi kapısından başkasına muhtaç etmesin. Muhtaç derse de ehline muhtaç etsin. Ehline. Ne az versin düşürsün, ne az çok versin şaşırsın. Cenab-ı Allah kendi yolundan gitmeyi nasip eylesin.